Öğrencimize söz verdik. Üniversite öğrencilerinin barınma ihtiyacını karşılamak için açtığımız kız ve erkek öğrenci yurdu ile öğrencilere sıcak yuva olduk. Eğitim desteğimizi genişleterek ihtiyaç sahibi tüm üniversite öğrencilerine sekiz bin T L maddi destekte bulunduk. Her konuda öğrencilerimizin yanında olmaya devam ettik. Üniversite öğrencilerimiz her ay beş metreküp suyu ücretsiz kullanıyor. Gençlerimiz hem sosyalleşsin hem de eğitim alabilsin diye Gençlik Kampı ve Eğitim Merkezi'ni açtık. Açtığımız merkezde verdiğimiz eğitimler sayesinde gençlerimizi geleceğe hazırlıyoruz. Asfim'le vatandaşlarımıza ücretsiz reformer, step aerobik, zumba, çocuk jimnastiği, fitness, Parkinson hasta egzersizi ve kadınlara özel savunma sanatı olmak üzere farklı branşlarda spor kursu veriyoruz. İlham veren başarı hikayelerini gençlerimizle buluşturduğumuz Ant Talks'ta alanında uzman profesyonellerle gençlerimize ilham olduk. Gençlerimizin karar alma süreçlerinde aktif olarak yer alması ve fikirlerini özgürce dile getirebilmesi için Antalya Büyükşehir Belediyesi Gençlik Meclisi'nin kadrosunu güçlendirdik. Fikir atölyelerimizde buluşarak doğa yürüyüşleri ve izcilik faaliyetleri gerçekleştirdik. Serik Boğazkent'te gençlerimizi bilimin ışığında yetiştirmek için Bilim Köyü'nü açtık. Gelecek Atabem'le yetişecek dedik ve Atabem'le alanında uzman eğitmenlerimizle öğrencilerimize eğitim hayatlarında istedikleri başarıya ulaşabilmeleri için ücretsiz kurslar düzenledik.